Dünyaya niye geldik haberi bilenden alalım. Allah bizden daha iyi bilir. Estaizu billah vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Estaizu billah ve fevka kulli zi ilmin alimun. Her ilim sahibinin fevkinde alim olan Allah vardır Celle Celaluhu. Allah'ım senin ilmine teslim oluyoruz ya Rabbi. Sen bilirsin. Senin bir hikmetin vardır. Teslimiyet gösteriyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi bizi itiraz etmeyenlerden eyle ya Rabbi. Adam ölüyor, ahirete gidiyor, birisi rüyada görüyor onu. Rabbin sana neyle muamele etti? Görmüşüm bunu bir kitapta. Hangi amelinle muvaffak oldun? Hangi amelin diyor sana diyor saadet getirdi? Ne diyor biliyor musunuz? Allah'ın diyor hiçbir işine karışmadım diyor. Her işine diyor teslimiyet gösterdi. Cemaatimiz. Bazı yengeleri, teyzeleri dinliyorum da deprem sonrası. Hiç tevazu yapmayacağım, yemin ediyorum. Vallahi kendimden utandım cemaati Müslüman. Hiç tevazu yapıyorum falan diye düşünmeyin. Vallahi tevazu yapmıyorum. Kalbimde ne varsa onu söylüyorum. Maşallah, subhanallah, ne teslimiyet ne teslimiyet ya. Pazartesi orucuna niyet etmiş, sahur yemeği yemiş, sabah namazına hazırlanacak da diyor teheccüd kılmayı diyor niyet ettim diyor. Teheccüd kılmaya hazırlanıyordum diyor. Bu teyzem bunları yaşıyor. Bu ameldeki teyzem bunları yaşıyor. Enkazın altında kalıyor. Ondan sonra da şu teslimiyeti gösteriyor. Vallahi kendi kendime dedim ki Selim Hoca sen neredesin? <laughs> Sen neredesin Selim Hoca? Sen hiçbir şey değilsin Selim Hoca dedim. Vallahi billahi böyle dedim cemaatimiz. Kendimden utandım. Allah Allah. Ya Rabbi teslimiyet bayrağını çekenlerden eyle ya Rabbi.
Amin.
Onun için şu duayı yaparım. Allahümme ec'al ekvalena ve ef'alena ve ahvalena kullaha muvafakate muvafikaten lima tuhibbuhu ve terda. Allahümme erinel hakka hakkan verzukne ittiba'ah ve erinel batile batilen verzukne ictinâbe. Ya Rabbi sözlerimizi, hallerimizi, fiillerimizi rızana uygun eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi doğruyu doğru olarak bilip doğruya tabi olanlardan, yanlışı yanlış bilip yanlıştan kaçınanlardan eyle ya Rabbi.
Ağzından bir şey çıkar ha, dikkat et, Allah muhafaza etsin. Ağzından bir şey çıkar, iyi olmaz. Ne demek istiyorsun hoca efendi? Ne demek istiyorsun? Ağzından baklayı çıkar, ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum. Buhari Şerif'teki bir hadis-i şerif geliyor hatırıma. Üstadımıza on beş sene hadis-i şerif ezberlettiğim için ben, benim vazifem oydu. Ee, orada ezberletirken bana da Allah razı olsun ondan. Makamı âli olsun onun. Allah ona çok büyük dereceler ihsan eylesin vallahi. Ne diyeyim ben ya. Bunları da diyecek miydik? Bir hadis-i şerif var Buhari'de. O dikkatimi çekiyor. Onu kulağımıza küpe yapalım diyorum. Çünkü bakıyorum yeri geliyor ben de onunla amel edemediğimi fark ediyorum cemaatimiz. Ne hoca o? Buhari şimdi bak. İnne ahadeküm leyetekellemu bi kelimetin. Diyor ki biriniz diyor bir kelime söyler diyor kainatın efendisi. Ağzından bir kelime çıkar. La yulqi leha balen. Hiç diyor o kelimeyi de diyor böyle önem atfetmez diyor. Bir önemli bir şey gelmez ona. La yulqi leha balen. Ama yehvi biha fi cehenneme. O kelimeyle diyor cehenneme iner diyor o kişi. Ana. Bir kelimeden sebep İnsan cehenneme girebiliyor ha. Hoca nasıl bir iştir bu? Nasıl bir sırdır bu? Ha işte. Onu bir düşünelim. Ben de çok düşünüyorum onu, sen de biraz düşün onu. Şu da var, onun şeyi de var, mukabili de var. Ve inne ahadeküm leyetekellemu bi kelimetin min rıdvanillah. Yine ağzınızdan bir kelime çıkar diyor. La yulqi leha balen. Yani o kelimeden ne olur diye düşünür, ona bir önem atfetmez diyor. Ama yedhulu biha ilel cennet. O kelimeyle diyor kişi diyor cennete girer diyor. Cenneti kazanır diyor. Selim Hoca nedir o kelime? Ötekini değil de hatta ikisini de söyle bize. Onlardan o kelimeyi ağzımızı kapatalım, ötekini ağzımızı açalım. Hangi kelime o kelime? O kelime saklı saklı, belli değil o kelime. Onun için ağzından çıkana dikkat et.